Arkadaşlar herkese selam, bugün bir video ile karşınızdayım. Bu arada neden video çekmiyorsunuz diye sorarsanız hastaydım. Dün iyileştim, haberiniz olsun. Bugün çok garip bir konseptimiz var. Tatam resim çiziyoruz. Allah'ıma şurada uyuyacak bir yer buldum. İki saattir arıyorum bir yer ama şimdi buldum. Şuradaki resimlerden bakmayın, neyse. Önemli şey değil. Ne çizelim? Yorumlara bakarım ama şimdi bu uzun video olacak bu arada. <clears throat> Bence diyorum ki brain rot çizelim. Brain rot hani varlar ya, Tutusur falan işte onlar. Ya da yok ya, şey çizelim. Neyse ilk günden popüler diye onu çizelim. Tutusurlar falan işte. Brain rotlar yani. Arkadaşlar şimdi bu böyle yapar. Nasıl çizeyim? O zaman şöyle yapacağız. Bu arada silgiyi dayıyorum. O yüzden silgiyle silemiyorum. Heh. Tamam. Bu ilk ayak, bu diğer ayak olacak. Tamam. Şu an arkadaşlar zor çiziyorum ama çok çok büyük yaptım. Silgiyi aldım. Ha, aldım. Devrilmez inşallah. Devrilirse tabletin kırılır garanti. Tamam, oldu. Yakalım şu an. Şurada dursun. Tamam. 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 Burada full. Böyle bir bağlama yapıyoruz. Sonra buraya şey yapacağız. Buraya böyle şeyler. Buraya burun. Buraya ağız. Buraya gözler. Buraya kollar. Buraya bir sopa. Dırırırırı. Kesinlikle efsane oldu. Arkadaşlar kesinlikle çok efsane oldu. Şimdi bunu siliyorum. Arkadaşlar bu videoda, bir sonraki videoda oyun videosu ile alakalı olabilir. Arkadaşlar hemen geliyorum. Tıltı sığır olacağım şimdi.
Tung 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 sahur. Barzi'ye de benzedim ha. Neyse bu kalır. Şimdi düşünüyorum ne brainrotlar var. Buldum. Six seven. Six seven. Bulabilirsiniz. Ama satarım. Six seven çok kolay bir brainrot çizeceğim. Sadece şunları yapsan yetiyor zaten. Ama çok uzak olmayacak. Öyle. Aa, bundan siz ders görüyorsunuz ama. O yüzden güzel olması için six. Ama şunu şey yap. Seven. Six, seven. Ama şimdi şu taraf olmadı. Şöyle bir sil. Six, seven. Sonra burada gözler olacak. Böyle bir galiba. Bom. Bom. Six, seven. <laughs> Six, seven nasıl oldu? Six. İşte six olur mu? Seven nasıl? Neyse ben de sırayla olur. Six. Seven. Arkadaşlar neyse silelim. Hep çizebilirim. Tralalero tralala zor. Bombardiro krokodil. İşte çizebileceğim brain rot. Buradan bir çizgi böyle. Atom bombası bomba. <coughs> Ama önce bir şöyle bir gökyüzünü çizelim. Bulutlar bu arada bunlar. Ve tam böyle. Buna bombardino krokodilo bunun kafası. Buradan itibaren timsahlar başlıyor. Acaba bu bonbon değil mi çizemiyoruz? Yok bombardino.
Arkadaşlar timsahların kulağı olur mu? Hiç olmuyor mu? Neyse olmaz. Bombardino Crocodilo. Aa bitmedi bitmedi şöyle. Heh. Şöyle şöyle. Tam ta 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 tam. Bombardino Crocodilo. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz diyorum. Bay bay.